Merhaba arkadaşlar. Hep herkesten bahsediyorum. Şu an bahçemizdeyiz. Şu elma değil. Şeftalilerin kokusunu koklayın. Bunlar biraz küçük ama şeftalisi gibi değil. Bursa şeftalisi gibi değil.
Doğal.
Bunlar kendi silahı.
Arkadaşlar şu anda Çorum'un Kargı ilçesine bağlı Hacıhamza köyündeyiz.
Yerli. Yerli şeftali.
Tamam.
Yeri söyle canım. Bu benim minik oğlum Berkeren. Bu da abisi.
Al belki.
Bak
Al şunu.
Ben kaybolmaya gidiyorum.
bak bak bak.
Kaybolma. Geç biber.
Arkadaşlar burası bizim bahçemiz.
Benden kalma şeftali.
Oo, evine. Nerede?
Organik yani, hep öyle var bak, küçük küçük. O yüzden küçük şeftali.
Şeftali ağaçları. Anne incir istiyorum ben anne. İncirler olana kadar kalsaydım bari.
Abi
<laughs>
Biber var.
Fındık var.
Gidiyorum.
bir hafta geri gele, geçse gelir.
Erken gelmişiz. Bir hafta daha gelmemiz gerekiyormuş. Oo canım hemen kendi yiyorsun.
Bak biberler. Elmalar da hep düşmüş.
Şortu çıkarmamışsın akşamdan beri. Baban görmüyor mu seni?
Yer misin?
Bak elma yer misin diyor.
Ay çok tatlıymış.
Yerden aldı bir de bak.
Yok yok.
Berken'e de verelim canım.
Yiyor zaten belki şu.
Güzel bak bunlar.
Bahçe çok güzel ya. Oh çocuk yere düştü. Oh mis gibi toprakta debelensin. Kalkamıyor.
Oralarda da var mı?
Evet bu da üzüm ağacı.
Aa. <laughs> Üzüm ağacı.
Değil mi? Ne o?
Ağacı ha.
Aha bak oralarda üzüm var, görüyor musun?
Asma o.
Niye gülüyorsun canım? Yanlış bir şey mi söyledim?
Ağaçta değil de.
Nerede olur? Üzüm yani.
Al bir tadına bak.
Teşekkür ederim. Çok kibarsın.
Al Yusuf Emir.
Yok yok kal.
Lütfen.
Lütfen.
Al mısın?
Bak kaybolurum.
Ağzın neydi?
Bak kaybolmaya gidiyorum.
Niye? Yiyorum. Bahçe şeyi tatlı.
Ya şu benim minik oğlumun yürüyüşüne bak. Ormancı ya, ormancı. Ay seviniyor. Allah. Tosbam benim minik tosbam. Ver halası yesin. Ne verdin Emine?
Üzüm.
Ha.
Doğal üzüm verdim.
Mükemmel anne.
Neresi mükemmel? Allah. Ay ben yürüyemiyorum buralarda. Bismillah. Ne oluyor, bu ses neydi? Tüfek mi patladı?
Anne sen burada inemezsin artık.
İnerim. Arkadaşlar şu anda beni çağırdıkları yer. Burası ne kabir gibi? Burası ne anne?
Anne aşağı atlayayım mı?
Mezar gibi.
Bak burası aşağısı kızılırmak.
Hani Kızılırmak? Allah.
Ben aşağı gidiyorum
Düşüyorum ben.
Şimdi düşen gitme onu.
arkadaşlar.
Sakın Yusuf Emir gitme.
Bayılırım.
Beni korkutma.
Bak iniyorum ha.
Yusuf Emir. Anneciğim şaka olmaz.
Sen orada bak göz.
Ay yeşillik çok iyi. Aa o ev ne güzel. Çok güzel arkadaşlar ya. Of tam kafa dinlemelik yer.
Yavaş yavaş.
Doğa, yeşillik, dağlar.
Kaplumbağa gibi küçük adım. Küçük adım
Tut Yusuf Emir.
Burada inemez
atıyor.
Tut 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 tut.
birisi tutsun.
Kaplumbağa gibi geliyor.
Bunlar da bizim tayfa.
Hayır Berkerem buradan sen inemezsin.
Tut gel.
Çocuk korktu, kaplumbağa gibi geliyor.
Kendi başına yürümek istiyor.
Gelin hanım gidiyorsunuz da Hacıhamza gelini.
Evet.
Nereye gidiyorsun?
Canım şurası çok güzelmiş. Beni hiç böyle bir yere götürmediniz. O yeşillik alan ne?
Aa, burası ne ağaçlar dolmuş işte, ırmak da burası.
Ha şu yeşil düz olan yer bak bak şu.
Orası çeltikli o.
Ne?
Çeltik tarlası.
Ay orası güzelmiş anne.
Bak şurada iki ev var anne, oraya sahipler.
Orası geçilmiyor kızım, orası ırmak var ya.
Şu yeşillik alana gidemiyor muyuz Abant Gölü gibi?
Geçemiyor, ırmak orada. Şeyle atlıyorlar kayığına.
Yeşillik alan değil o, çeltik tarlası ya.
Ha?
Yeşil gözüküyor, yemyeşil.
Şu ırmak bakın arkadaşlar, şurada göstereyim bir.
Pirinç onlar pirinç.
Pirinç mi?
Ha, çeltik işte.
Ha.
Biz biçerler.
Gelin hadi devam ediyoruz gezimize.
Eskiden bu kadar çok ağaç yoktu ama ağaçlar sudan dolayı bayağı gürleşmiş.
Ay canım burada bir tane kabak var. Kafam kadar bir bak.
Sakız kabak o.
Bakıyoruz.
Sakız kabağıymış. Onunla yemek
Ne
He, bu uzun
mi?
diyorsun?
kabaklardan.
Ne yaptık, ne diyorsun o zaman?
İyi de bunu anne kim satar kim alır? Bu ne yapılır?
Tohum olmuş, o girmiş atı.
Tohum bu ya. Bak şurada yuvarlak var.
Aa şurada şey var şuraya.
Bak bir sürü yuvarlak
Kabak oğlum onlar.
Şurada bir şey var.
kabak var bak.
Kabak o işte. Ak kabak var ya.
Ha tamam.
Nazar değdirmesinler kabaklara.
Ha,
Zaten sağlam
Kabağa niye
ne kabak.
Çok
nazar değsin
çocuğa.
iyi
Emine, kocaman olmuş.
Maşallah desinler.
kabaklar, nazar değsin.
Nazar değer.
Aa, burada.
Kara kabak var diyordu baban, onu bulamadım oğlum şey niye?
Nazar değer kabaklara.
Sakız kabağı.
İncirler nerede canım?
Ben aşağı iniyorum.
İncirlere gidelim ya.
Ha.
İncir nerede mi?
Şuradan geçiyorsun parkur yaparak.
Gelin bu yan gelin oğlum, oradan geçilmiyor gel.
Gel oradan geçiş yok.
Oradan geçilmiyormuş babacım.
Tamam.
Hadi gidelim.
Hayallerim su oldu.
Hadi Berkeren gidelim.
Su mu oldu?
Ha. Ha.
Annem.
Oğlum sen
Kızılcıklar oldu mu? Selelere doldu mu? İşte buyurun size kızılcık.
Ha, babayı almalı onları.
Çünkü bugün doğada yürüyüş yapıyoruz.
Anne bu sene kızılcıklar çok mu, normal mi? Ha, çok değil gibi ya bence de yani. Normalde eskiden bayağı böyle bir dalda bayağı olurdu. Arkadaşlar bu ağacı biliyor musunuz? Bakın içinde meyve aldık ama ne olduğunu bilmiyoruz. Annem de bilmiyor. Ekmişler anca ne olduğunu bilmeden.
Babam.
Meyvesini de göstereyim ben.
Gel annem sen gel.
Sen de geldi anne.
Sen gel sen. Annesi.
Sizce bu ne?
Annesi. Annesi.
Ben bilmiyorum. Ağacı da bu.
Başladı.
Evet arkadaşlar şu anda köy sokaklarında geziyoruz.
Pazara gidiyor.
Pazar yeri varmış. Pazara gidiyoruz. Pazar yeri de kimse yok. Dur Emine ver köy sokaklarını gösterelim. Şöyle. Fasulye kaça aldın kilosunu diyorlar.
Oh.
Yusuf Emir burada.
6 lira satıyor.
Köy evleri.
İstanbul'da öyle devam ediyor. Geldik. Şöyle ortasına geldim ben. Şu an ortasındayım. Bu tarafta gıda var. Gıda, pirinç, işte taze meyve sebze reyonları. Küçük bir yer zaten. Şöyle ortası boş. Yukarı tarafta da iki tane tezgah, giyim, Ve hırdavat bölümü mevcut. Küçük bir yer. Arabasını biliyor musunuz? Lütfen yorumlara yazın.
Ben bilmiyorum mesela.
Benim çocukluğumda vardı. Ne abim biliyordur senin ya.
Bedava dağıtılıyor diye mi? Aygaz, İtgaz.
Bilmiyorum. Niyeyse tüp arabası yapmışlar yani çocuklar için.
Milan gaz.
Böyle bir araba.
Al Berkeren'e hatıra oynasın. Berkeren'e bak, karıştırıyor orada bir yerleri zaten. Baba nasılsın?
Belki hem vinç al.
Baba nasılsın? Duymuyor arkadaş. Gel Berkeren.
İnternet alacağım mı baba eve?
He?
Buraya internet alacağım mı?
Ne diyeyim ben interneti burada? Ben internetine bir işim olmaz.
Gelince bağlanırız.
Ben almam interneti.
Gelince bağlanırız yani. Ama işte her ay para istiyorlar.
Sosyal medyayla uğraşıyoruz baba biz.
Ne?
Babam fenomen olsun. O yüzden alsın interneti.
Sosyal medyayla uğraş.
Siz bana masraflı yolları gösteriyorsunuz.
Fenomen olsun.
Kazançlı yolları göstermiyorsunuz sen.
Bahçedeki şeyleri
Senin aklın başında değil.
Orada kazançta var.
insanlara göstersin. Bahçede domates nasıl ekilir. İnternet istiyor acaba niye
Niye akılsız diyorsun bana?
Ne?
internet?
Bana niye akılsız diyorsun?
Sen masraflı yolları gösteriyorsun. Masraf, para kazanacak yol göstermiyorsun.
E diyorum bak böyle de kazanılıyor YouTube'da diyorum.
Hayır, ben onu yapamam. Ben yapacağım işe bakarım.
He. O yüzden mi akılsız diyorsun?
Sapır supur konuşuyorsun oğlum. Hiç benim yapacağım iş mi o?
İşte kendi yaşıtların arasında birinci olursun.
Ben terzilik yapabilir miyim?
Ha, terzilik iş ama o emek gerektiren bir şey.
Abim yapıyor arada sırada.
İnterneti ben yapamam. Ben telefonu doğru düz kullanamıyorum.
Abim yapıyor ya, hiç bilmeden yapıyor.
Dedi.
Berkeren'e bak, oturuyor oraya.
Tarihi çarşısı var, güzel aslında.
Ben orada bir toptancı vardı, felç olmuş da onu ziyaret edebilsem, evini bulsam ziyaret ederdim.
Bir şey yemiş gene Berkeren. Ağzı burnu çukur olmuş. <laughs> Ne yedin lan? <laughs> Ya bu çok tatlı halası ya.
Kimi?
Baba hareketleri.
Hakkı Işık vardı.
Yemek yedin mi? Yedin mi?
Hakkı Işık'a buradan selam söyleyelim.
Hayır diyor.
Sandalye bulmuş kendine, oturuyor.
Berkeren bıcı bıcı yapacaksın mı?
Nasıl selam diyor, evini bilmiyorum Merzifon'da.
He tamam.
Ha?
Ziyaret edecektim.
Bıcı bıcı yapacaksın mı?
Bir kilo muz alırdım giderdim.
Niye muz alıyor?
Hastaya hediye ikramı.
Hasta mıymış?
Felç olmuş. Ziyarete gidince boş gidilmez.
Aa, üzüldüm.
Hediye ikramı hastaya.
He, öyledir.
Üzüldüm.
Hakkımı helal ediyorum dedim.
Baba, Berken'i sana benzettiler.
Ben benzemiyor belki.
Kime benziyor?
Burnu bassa veya benzemiyor.
Kime benziyor? <laughs>
Güldü.
Vedat Akşakar'a benziyor.
Niye?
Tabii ona benziyor.
Herkesi de ona benzetiyorsunuz ya.
Ya nasıl benzetiyor diyor ölmeyi anladım.
Ona benziyor adam ya.
Dedesi değil mi?
Hayır bir şey demedim ya.
Ha. Benzemiyor mi?
Benziyor Yusuf Ömür de. Şimdi baba videonun kapanışını yapacağım. Sen yapar mısın?
Ne yapar canım?
Kapanışı.
Ben anlamam kapanış açılıştan.
<laughs> Sen öğret canım.
Diyeceksin ki şey diyeceksin.
Ne diyeceğim şimdi?
Bu videoya beğenin, yorum yapın.
Bu video kötü, hiç kimse beğenmesin.
<laughs>
<laughs>
Aşk olsun baba, niye öyle diyor? <laughs>
Beğenin, yorum yapın.
Benim mantığım kabul etmediği şeyleri bana şey diyorsunuz.
Zorluyorum. <laughs>
Ben de öyle demem gerekir.
Beğenin, yorum yapın.
Abone olun diyeceğim baba, abone.
Ha bir de abone olun.
He?
Abone olun de.
Ben anlamam aboneden aboneden.
Abone olur musunuz de.
Döktü o tuzunu muzunu döktü.
Sen abone olur musun?
Tuzunu döktü, ben olmam hiçbir şey abone.
Neden?
Benim param yok, pulum yok.
Parayla değil ya, bedava.
Bedava abonelik.
Anam yok, babam yok, at yok, avrat yok, anladın mı? Bir kötü araba var işte.
Neyse canım, sen yap hadi kapanışı.
Evet.
Gene sonra çekeriz.
Evet. Evet.
Beğeniyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Çorum'dan selamlar, köyünden.
Çorum'dan selamlar. Babam el salla.
Evet.
Salla. <laughs> Adam.